Gebelikte ciğer geliştirici iğne, bunun içeriği direkt olarak kortizon hormonu. Tabii ki kortizon denince anne adayları korkuyorlar. Hormon kelimesinden çok korkuyorlar. Bir de kortizon deyince işte böyle genelde şişmanlama, ondan sonra ciddi yan etkiler, ciddi hastalıklar çağrıştırdığı için tabii ki bebeğe herhangi bir zarar verir diye korkuyorlar doğal olarak. Ama şunu bilmek lazım ki kortizon zaten vücudun salgıladığı bir madde. Vücudumuzda bulunan bir madde. Stres hormonu aslında ama bazal olarak mutlaka az miktarlarda da olsa salgılanıyor. Stres durumlarında adaptasyonu kolaylaştırmak için o stres durumuna salgılanan bir madde. Aynı şekilde bu salgılanınca bebeğe de geçiyor. Yani bebeğin de kendi kortizonu var. Anne adayından geçen kortizon da var. Ciğer geliştirici iğne bebeğin erken doğması öngörülüyor ise eğer, yani herhangi bir nedenle daha önceden erken doğum yapmış olabilir, şu anda riskli bir ikiz gebelik geçiriyor olabilir, rahim ağzı uzunluğu kısalmış olabilir, herhangi bir nedenle, herhangi bir nedenle eğer erken doğum öngörülüyorsa yirmi sekizinci hafta civarında, yirmi dokuz olabilir, yirmi yedide yapanlar var, otuzda yapanlar var. Hastaneye yatış yapılabilir veya yapılmayabilir. on iki saat arayla toplam iki doz uygulanıyor. Eskiden haftada bir uygulanırdı doğuma kadar ama şu anda tek doz uygulamayı biz yeterli görüyoruz ve genelde de o şekilde yapıyoruz. Hastaneye yatıyor veya yatmıyor dediğim gibi iğne şeklinde uygulanıyor. Ondan sonra da tabii ki erken doğarsa, inşallah doğmaz tabii ki ama ciğerleri biraz daha gebelik haftasına göre önden gitmiş oluyor. Çok basit tabirle mesela şöyle söyleyebiliriz. otuz dörtte doğduysa ciğerleri mesela otuz altıncı hafta gibi olabilir. Tabii böyle iki hafta falan diye bir şey yok ama sadece örnek olarak söylüyorum. En sık görülen yan etkilerinden bir tanesi, klasik yan etkiler, işte alerjik reaksiyonlar, şunlar bunlar çok fazla görülmüyor. En sık görülen yan etkilerinden bir tanesi bebek hareketlerinde geçici olarak azalmadır. Bu çok sık görülen bir şey. Onun dışında gebelik şekeri eğer kontrolden çıkmışsa ve de henüz daha kontrol altına alınmamışsa gebelik şekeri kontrol altına alınana kadar beklenebilir. Beklenmesi gerekir. Çünkü kortizon bir stres adaptasyon hormonu olduğu için kan şekerini yükselten bir hormondur. Onun dışında otuz yedinci haftadan herhangi bir zamanda, önceki bir zamanda doğum başlamışsa derler ki doğuma on iki saat kala bile uygulanabilir. Diyelim ki otuz beşte başladı, doğum başladı, doğum gerçekleşecek. on iki saatte bile etkisini göstermeye başlayabilir deniyor. O yüzden erken doğması öngörülen veya erken doğacağı kesinleşmiş olan bebeklerde bir on iki saat bekleme süresi olursa tabii ki onun uygulanması çok daha iyi olur. Kortizon iğnesi, akciğer geliştirici iğne ile ilgili bilinmesi gerekenler bunlar.